Balonlarım var.
Baloncu.
Balonlarım var.
Balon mu satıyorsunuz?
Evet.
Ne kadara satıyorsunuz? Bu tarafa geçin, çekeyim sizi.
20 lira satıyorum ben.
Efendim?
Ben 20 lira satıyorum bugün.
23 liraya satıyorsun. Arden sen ne kadar satıyorsun Spider-Man balonunu?
1 lira.
1 lira. Birisi bir...
Hem de 5 lira.
Efendim?
Hem de 5 lira.
Hem 5 lira hem 1 lira nasıl oluyor?
Bunu 5 lira satıyor.
Heh.
Bunu 1 lira satıyor.
1 lirası. Aras sen ne satıyorsun?
Bunu 1 lira satıyor.
Aras sen pahalı satıyorsun. 23 lira çok pahalı. Bakayım senin balonun aynısı, aynı balon. Sen niye pahalı satıyorsun?
Şunu tut. Şunu tut.
Hı. Bir tuttum.
3. 3.
3 lira mı?
Benim arabamda 1 lira.
Ama çok güzel balonmuş Spider-Man balonu.
Benim arabamda daha iyi.
Oo. Bu arabalar 1 lira mı? Bakabilir miyim?
Bak ben benimki bunlar 20 lira.
Oo. Bir sürü metalik araba var burada.
Bak bunlar 2 lira.
Bunlar ne kadar süper kahramanlar? Ay çok ucuz.
2.
Bunlar gerçek mi?
Evet.
Hem gerçek olup hem nasıl bu kadar ucuz olabiliyor?
Ayağın karışık oluyor.
Öyle mi? Hadi koyun yerine.
Onu suya koyarsan böyle çarşaf oluyor.
Ha. Öyle mi olur?
Ama onları
Hı? Tamam, hadi bakalım kaç tane arabanız var sayalım. Hadi hepsini dizelim. Ben de beğendiklerimi alayım, olur mu?
burada da var, bunlar da yeni. Bunu beğendim. Bak bak şurada bir dinozor var.
Bakayım. Güzel. Ay evet, hayvanlarınız da var.
Bunu güzel mi? Ama suyası kırıldı.
Evet. Aa, kırık olduğu için ucuz mu satıyorsun dinozorunu?
Evet. Evet.
Sen ne kadara satıyorsun?
Hem de 5. Hem de 2 lira.
1 hem de 5.
Hem de 5 lira.
Hem de 2 lira. Hı.
Milyonlar var.
Minyonlar var. Bakayım minyonlarına.
Onlar da benim milyonlarım.
Hı.
Onlar benim milyonlarım.
Tamam, ikinizin minyonları. Ben bu alışveriş sepetine, bu alışveriş sepeti olsun. Ben beğendiklerimi alayım bunu, oldu mu?
Legolar var hem de. Oldu.
Tamam.
Burada legolar var.
Tamam, o Legoları koy anneciğim yerine. Lego almak istemiyorum.
Bunu mu beğendin?
Tamam
Anne! Bunu mu beğendin? Robot da yapabiliyorsun.
Evet.
Anne, anne, sen bunu mu beğendin?
Bak şimdi beğendiklerimi alışveriş sepetinin içine koyacağım ben, tamam mı? O alışveriş sepetiymiş.
Bunu mu? Bunu mu?
Evet. Oo, hepsini çıkarttınız anneciğim. Bütün oyuncaklarını çıkarttın ama bana dağınıklık olacak şimdi. Niye böyle yapıyorsunuz? Tamam, burada da arabalar var. Koyalım onları yerlerine bence.
Ay, benim araba. Sen bir demedi.
Oo. Bütün oyuncaklar çıktı yerinden. Aman Allah'ım. Aras bütün oyuncakları çıkarma anneciğim. Ben bir tane bir şey alacağım gidecektim. Sen maşallah bütün oyuncaklarını çıkardın. Her yer koli oldu. Aras'ım bir tanem çıkarma annem.
Aras lafta. Ben balon almaya gelmiştim ya ama Spider balonlarınızı almaya gelmiştim.
Ayaz.
Sen bütün oyuncaklarını çıkardın bana buraya.
Onu diye.
Ha?
Ayaz setini.
Ha, bakayım buraya neler koydun? Minyonları mı koydun?
Evet.
Oo, yo-yo çıktı.
Ya ya.
Evet, bakayım.
Ya ya.
Bunlar minyonlar.
Ya. Bunu koyman gerekiyor.
Balıklı. Bakalım kaç tane minyon var? Gel dizelim minyonları.
Onları mı alıyorsun?
Hı?
Onları mı alıyorsun?
Onları alacağım. Bakalım dizelim. 1, 2, 3,
Benim evimiz de var.
4. Evet.
Bak o bisiklet de var.
Bakayım o köpeğe. Kıyım. Çok güzel. O köpek ne kadar peki?
Çok tatlı.
Çok tatlı, evet.
Bu sana çok tatlı.
Kara panter.
Bu bak bu yavru yavru.
Onu ne kadar satıyorsun?
Yavru sığmaz.
Bakayım yavru köpek.
Eye bak yavru.
Isırmaz mı? Ay ısırmıyor. Evet, çok tatlıymış bu ya. Bu çok tatlı ya. Ama sen daha tatlısın. Ne yapacağız?
Ama baba
O da daha tuttu.
Ama sen çok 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 tatlısın.
ama bu
Hı.
Bir de makası var.
babası üşüyor ama.
Saçlarını kesmek için.
Tüylerini kesmek için makası mı var?
Bak. Bunlar baba, annesi babasının bu büyük teyze üşüyor bak.
Hı. Evet. Evet. Şimdi hadi minyonları diziyorduk.
Minnoyer tamam.
Kaç tane minyon var ona bakıyordum. Hesap yapacağız ondan sonra neler almışım diye, tamam mı?
Tamam.
Bu benim alışveriş sepetim. Bir tane de köpek mi verdin bana? Bu da hediye. Hediye olarak ne vereceksin? Köpeği istemiyorum, şu küçük köpeği.
Bak çok tatlı, çok çok tatlı.
Evet, o köpek ne kadar peki Aras? Onu da alayım madem.
Tamam bu sana.
Efendim?
Sana onun da sana. O zaman bunu da alacaksın.
Ay bu hediye mi anneciğim? Viking şapkası. İstemiyorum şimdi ben bunu. Ben balon almaya gelmiştim. Maşallah bütün oyuncak.
Çok
Oo. Oğlum ne yapıyorsun? Her yer dağıldı.
kasaba yapıyorum, kasaba.
Ha? Kasaba mı yapıyorsun?
Kasaba.
Hayır, onun için oyuncakları koyacağız. Kırılır. Tamam, şimdi arkadaşlar bay bay deyin.
Şimdi kafasa bunu ödüyorum.
Hı, şimdi arkadaşlara bay bay der misiniz?
Bye bye. Bu da.
Bay bay arkadaşlar. Bay bay.
Anne bir daha.
Aras seni göremiyorum. Karşıma geç, bay bay de hadi. Şimdi <laughs> bay bay arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.